Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annelerimizin yaptığı günler var ya, onları biz kuzenlerimizle çamurdan yapacağız. Arkadaşlar, şimdi ben isim söyleyeceğim ve onlar ne yapacağını söyleyecekler. Kuzenim Sena.
Ben pasta ve puding yapacağım.
Kuzenim Senem.
Ben Dubai çikolatası ve de dondurma yapacağım.
Kardeşim Sare.
Ben de arkadaşlar Squid Game şekeriyle kısır yapacağım.
Kardeşim Sevde. Sen ne yapacaksın?
Dubai çikolatası.
Ve ben arkadaşlar, bense donat ve çiğ köfte ayran yapacağım.
Çiğ köfte.
Arkadaşlar, bu arada çiğ köfte ayran, ben size hayran.
Ayran yanında şalgam.
Arkadaşlar, bir şey diyeyim mi size?
Bana şu
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ellerimi çabuk.